Alttan alıyorum çoğu zamanda. Hem arkadaşlarımla hem iş ortamında alttan alıyorum. Genelde haklı olduğum yerlerde de alttan alıyorum. Ne yapacağız?
Bence fena bir fikir değil. <laughs> Haklı olduğun yerde alttan almak. Tabii çoğu kişi benimle aynı fikirde olmayacak. Şöyle, yani o kadar çok tartışarak birbirimizi hırpalıyoruz ki en yakınlarımızı, en sevdiklerimizi çatışmalarda incite incite herkesin içinde kapanmayan yaralar, izler bırakıyor bütün bunlar. Şefkat ağır basmadığı sürece birbirimize böyle hoyratça girişiyoruz. Unutuyoruz ya, bu hayattaki en sevdiğimiz insan yani belki de ama ve sonra bir şekilde kaybedince onu, ne kadar küçük şeyler için birbirimizi kırmışız, tartışmışız. Haklıyım, haksızım, bütün bunlar böyle buhar oluveriyor. Çok büyük meselelerden bahsetmek istemiyorum tabii ki çünkü hani hayati bir konuysa ve çok haklıysan ölçüyü sen daha iyi bilirsin. Ama eğer hani bırakılabilecekse bırakırız ya. Neden? Sevgi için, sevgi ve şefkat uğruna ama ego girer araya. Ego girdiği anda iş karışır. Bir de bir değil iki ego veya kaç kişi varsa o kadar ego girince ortaya. Ego haklı olmayı mutlu olmaya tercih ettiği için, her defa tercih ettiği için bu çatışma haklılık ispat edilene kadar sürdürülür. Çoğu zaman da ispat edilemez. Çünkü iki ego söz konusuysa öbürü de haklıdır. O da sana kendi haklılığını ispat etmeye çalışıyordur. Onun egosu da haklı olmayı mutlu olmaya tercih ediyor. İki tane haklı olmaya çalışan ve mutluluğu çöpe atan organizma ortalığı karıştırır tabii ki. Eğer ego ön plandaysa sevgiye, şefkate temasımız yok. Ben daha iyi biliyorum, benim dediğim olacak, o beni anlamadı gelir, ortaya çıkar ve onun tiyatrosu izlenir. Neden? Çok basit bir sebebi var aslında. Düşüncenin içinden doğduğu için ego. Ego zihnin kurmacasıdır. Bunu uzun uzun bir gün anlatayım. Zihnin kendine çizdiği sınırların içerisinde yarattığı hayali varlıktır ve o çok önemlidir onun için. Çünkü tutunduğu şeydir. Ve bizim için de bütün yaşamımızı onun uğruna harcayacağımız hayali bir tapındığımız varlık yaratır. En önemli odur, o ben fikri. O bir fikirdir. Onun bir fikir olduğunu ispatlayabiliriz. Adım adım siz de görebilirsiniz. Ego, o kurmaca elbette bütün kurmacalar gibi zihinden doğduğu için, zihnin içinde de sevgiye dair hiçbir şey bulunamayacağı için, sınırlı zihnin içinde sevgi tabii ki olamaz. Çünkü zihnin içinde düşünce vardır ve düşünce sevemez.
Bu yüzden düşünce hakim olduğu yerde sevgi kapı dışındadır. Sizin sevgiyi tekrar içeriye alabilmeniz için düşünceden çıkmanız gerekir. Egonun kenara konuluşu. Ya ego var ya sevgi var. İkisi birlikte olamaz. Eğer ego varsa hesaplı bir sevgi var. Ben ne verdim, o bana geri ne verecek hesabı girer. Neden? Çünkü düşüncenin alanındayız. Düşünce hesap yapıyor. Eğer düşüncenin alanından çıkmayı başarırsak sevginin alanına girmiş oluruz. O zaman haklı olmak zorunda değildir. Çünkü sevgi kazanmaya çalışmaz, almaya çalışmaz. Sadece karşısında sevdiği kişi, sevdiği varlık her neyse. Ona vermek ister, neyi varsa vermek ister, sahip olduğu her şeyi, mutluluğunu, kendi varlığını, her şeyi hiç hesapsızca vermek ister. Haklılık, haksızlık o kadar önemsizdir ki sevgi için.